Başarılı kliniklerin ortak özellikleri sizce nedir? Neyi çok iyi yapıyorlar? Yapamayanlara da en azından rehber olsun bu söyleyecekleriniz.
Planlama, görev dağılımı ve o bahsettiğim raporlama.
Evet.
Bunlar olmadan, yani zaten aslında temel kısımlar bunlar.
Evet.
Bir planlama, görev dağılımı, bunun kontrol mekanizması ve raporlama.
Evet. Aslında ne istediklerini bilerek yola çıkanlar da diyebiliriz belki.
Ben buyum, sektörde böyle konumlanacağım.
Hı hı. Evet.
Böyle konumlanacağım derken bunun altına fiyat listesi de giriyor. Sizin çözüm ortaklarınızın olması gereken profil de giriyor. Sizin PR çalışmalarınız, pazarlama çalışmalarınız da giriyor ve içerisinin dekorasyonu da giriyor.
Çok doğru.
Dolayısıyla ben buyum, bu tedavilerde güçlüyüm.
Evet.
Güçlü yönlerini herkesin bir fark etmesi lazım.
Evet.
Yani kliniğin de fark etmesi lazım. Biz burada güçlüysek bunun üzerine yoğunlaşarak bir yönetim stratejisi uygulamamız lazım.
Kesin. Çok doğru.
Bunu fark eden, bunu öne çıkaran, ekibini doğru yöneten, bir kontrol mekanizması olan ve verilerine de hakim olan klinikler başarılı olmamak gibi bir tercihleri yok.
Hı hı. Evet. Evet. Kesin.